Yine turizmden söz etmek istiyorum. Bugün de turizmden konuşalım. Çünkü gerçekten çok önemli bir konu turizm. Şu anda artık yavaş yavaş oteller kapanıyor. Misafirlerimiz gidiyor. Türk misafirler zaten çoğunlukla gittiler çünkü biliyorsunuz okullar açıldı. Aile olanlar, çocukları olanlar gittiler. Yabancı misafirlerimizden söz etmekte yarar var. Bugünlerde e, Rus ve Alman misafirler var. Benim çok şaşırdığım bir konu var. Birçoğunuz yurt dışına gitmiştir. Özellikle İspanya, İtalya ve Yunan adalarında tatile gidenler yaşamışlardır, deneyimlemişlerdir. Bizim kadar misafirperver değiller. İspanya'da bir tatil köyünde yaşadığım bizzat olaylar vardır. Yani lütfen size hizmet ederler. Bizim kadar yürekten böyle misafirperver değillerdir, güler yüzlü değillerdir. Bizler, yani tabii Türk örf ve adetlerimizde de misafirimize gülmek bizim gerektirdiklerimizden, evet, ama turizmde de biz hep personelimize gülen yüzlü olun. Gelenler gülerek karşılayın, mutlu edin. Bizim ana ilkemiz budur. Fakat bu sene bir şeyi fark ettim. Misafirlerimiz nasıl demeli, çok havalılar. Yani Türkiye'ye gelmişler, bizi tercih etmişler, seçmişler. Aman Allah'ım, Allah bin kere razı olsun. Elbette Allah bin kere razı olsun, bu bir gerçek de e niye bunu bu kadar çok belli ediyorsunuz? Bunu anlamak mümkün değil. Çünkü alışmışlar ya, biz hep güler yüzlüyüz. Biz hep ne denirse eyvallahçıyız. Dolayısıyla buraya geldiklerinde üstelik Türkiye'ye geliyorlar ve de hava atıyorlar. Allah hayırlı turistlerin gelmesini nasip etsin.